Merhaba YouTube dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni videoyu sizlerleyim. Sizlere bu videomda Game Pass nasıl alınır bundan bahsetmek istiyorum. Belki bunu alamayan, yeni almak isteyen arkadaşlarım vardır. Bundan sizlere bahsetmek istiyorum dostlarım. Şimdi video geçmeden önce kanala abone olmayı da unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Şimdi öncelikle xbox.com'a direkt olarak gelebilirsiniz veya Google'da aratarak bu ekrana ulaşabilirsiniz dostlarım. Buradan sonra alt tarafta Game Pass, oyunlar, konsollar, aksesuarlar gibi seçenekler mevcut ve oturum açın seçeneği mevcut. Bizim hiçbir şekilde üyeliğimiz yoksa ve sıfırdan bir abonelik istiyorsak ya da üyelik istiyorsak burada Game Pass için Game Pass tıklıyoruz ve bizi Xbox Game Pass kısmına yönlendiriyor dostlarım. Direkt olarak sayfayı açıyor zaten burada. Şimdi katılın diyorsunuz. Bilgisayarınız için mi istiyorsunuz yoksa konsol için mi yoksa her ikisi için mi istiyorsunuz? Burada almış olduğunuz konsol, yani her ikisini almış olduğunuzda bilgisayarda ve konsolda, yani Xbox'ınız varsa her iki platformda, her iki konsolda da bunu oyunları oynayabiliyorsunuz. Konsol derseniz sadece konsolda oynayabiliyorsunuz. Core abonelik aldığınız zaman sadece mevcut oyunları oynayabiliyorsunuz. Çevrimiçi çok oyunculu ama burada yüksek kalite aldığınız zaman, yani Ultimate aldığınız zaman oyunları yüksek kaliteli oynuyorsunuz. Çıktığı gün yeni eklenen oyunları görebiliyorsunuz. Üyelik, fırsat, indirimler, avantajlar mevcut. Ekstra olarak da EA Play'in burada üyeliği mevcut. Şimdi bilgisayar kısmında da yine aynı şekilde bilgisayar kısmını aldığınız zaman direkt olarak burada zaten EA Play üyeliği otomatik olarak geliyor. Bilgisayarda bu mevcut. Yalnız burada ekstra bir detay var. Zaten Ultimate paketi bilgisayarda Ultimate diye çıkıyor. Burada herhangi bir ayrım yapmamışlar. İkisi dediğiniz zaman zaten Ultimate'i almış olursunuz. Burada herhangi bir kafa karışıklığı olmasın. Şimdi katılın diyorsunuz. Ben bilgisayar için bakmak istiyorum. Burada sizin aboneliğiniz, yani bir Microsoft için Hotmail hesabınız, yani önceden Hotmail, sonradan Live aldılar bunu. Live hesabınız varsa bunu buradan açıyorsunuz dostlarım. Ben şimdi sizlere bunu bir tane oluşturup burada açacağım. Şimdi dostlarım oturum açtıktan sonra burada karşımıza artık satın alma ekranı geliyor ve burada ileri dedikten sonra burada da kredi kartı bilgilerinizi girmeniz gerekmekte. Ödeme yönteminizi burada cep telefonu, Turkcell veya kredi kartıyla burada bu işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Kullanacak olmuş olduğunuz kartın sanal kart olmasına dikkat edin. Çünkü asıl kart bilgilerini buraya yazmayın. Benim tercihim alışverişlerinizde, tüm alışverişlerinizde, sanal alışverişlerinizde sanal kredi kartı kullanmanız ve limitinizi kendinize göre belirlemenizi önemli rica ediyorum dostlarım. Şimdi burada arkadaşlarım kredi kartı bilgilerini girdikten sonra bu kartı sisteme kaydediyor. Bunu da belirteyim. Bu kısımda direkt olarak yani account kısmına girerek ödeme bilgilerinizi kaldırabilirsiniz. Yani Microsoft'un yani account kısmından bilgilerim kısmına girerek buradan bunu kaldırabilirsiniz dostlarım. Yalnız bunu girdikten sonra ödeme yöntemiyle sizleri onaya yollayacak ve daha sonrasında onay verdikten sonra da sisteme kredi kartınız kaydedilecek ve bir sonraki ay kredi kartınızda limit olması, yani sanal kart veya kredi kartı fark etmez, ikisi de birbirine bağlı zaten. Sanal kartınızda limit olması durumunda aylık 159 TL'lik bir tutar için şu an için, yani eğer ki zam gelmezse otomatik olarak yenilenecek. Bir aylık abonelik için 159 TL. Ama bununla ilgili Game Pass'in kampanyaları olabiliyor. Şöyle aktarayım sizlere. Bununla ilgili Game Pass'in kampanyaları olduğu zaman da belki 6 aylığı 150 TL alıyorsunuz veya 1 aylığını 6 TL alıyorsunuz. Geçen ay bir kampanya yapmıştı. Böyle gece çok, çok hızlı ve anlık bir kampanya yapmıştı. Ben de o zaman 6 TL almıştım. Şu an kullanıyorum. Hatta eşimin <laughs> üzerine aldım bunu. Bu şekilde kullanıyorum. Şimdi dostlarım ödemeyi yaptıktan sonra sizi bu ekrana yönlendirebilir. Burada da uygulamayı indirin diye bir seçenek çıkıyor. Tekrardan tıklıyorsunuz ve uygulamanızı siz bilgisayarınızda uygulamayı indir diyerek bu şekilde indiriyorsunuz. 13 MB'lık bir install şu an için mevcut, 13.4 MB'lık. Bunu kurduktan sonra da Xbox'ınız bu şekilde geliyor. Kayıt olurken girmiş olduğunuz veya oturum açmış olduğunuz e-mailinize de bu Xbox'a da girmeniz gerekiyor dostlarım. Burada aynı hesap bilgisi olmasına dikkat edin ve burada oturum açmayı unutmayın arkadaşlar. Ben şu an için mevcut kullanmış olduğum oturumu açtım. Oturum açtıktan sonra sizlere bu şekilde bir ekran geliyor. Eğer ki daha önce hesabınızda oyunlarınız varsa yine bir hesapla girdiğiniz zaman da bu oyunlarınız otomatik olarak buraya gelmekte dostlar. Game Pass'in içerisinde neler var? Buradan ben bilgisayarda baktığım için tüm bilgisayar oyunlarını tıklayıp görebiliyorsunuz. Veya yakın zamanda çıkacak oyunlar varsa zaten şu alt bölümlere popüler olan veya çıkacak oyunlar buraya gelmekte dostlar. Mesela EA Play'de biraz önce göstermiş olduğum gibi bunları normalde oynayamıyorsunuz. Fakat bilgisayar veya Ultimate paketi aldığınız zaman EA Play aboneliği de gelmekle birlikte bunu da içerik olarak görüyorsunuz. Burada beni şaşırtan özelliği var. Tıkladığınız zaman size burada oyun sunuyor. Plant and Zombie sundu bu sefer. Bağımsız oyunlarda ben tamamıyla bağımsız, yani <laughs> herhangi bir şey yok. Burada Riot Games oyunları var. Valorant, LoL. Çok oyunculu oynayabileceğinizde bunlar. En altta da kategoriler mevcut. Buna göre arayabiliyorsunuz veya sıralayabiliyorsunuz. Evet dostlarım, Game Pass ile ilgili de sizlere bahsetmek istediğim bu kadardı. Kullanmış olduğunuz arayüzde, yani kullanmış olduğunuz kart bilgilerinizin tamamıyla sanal olmasını mümkün oldukça da eğer aylık olarak abonelik yenilemek istemiyorsanız da içinde herhangi bir tutarın olmamasına dikkat edin. Tutar olduğu anda otomatik olarak yenilenecektir veya belli periyotlarla yenilemeye çalışıyor dostlarım. Bunu söyleyeyim sizlere. Mesela günde bir kere deniyor, iki kere deniyor.
Tutar olana kadar bir deniyor ama bir süre sonra zaten kendisi vazgeçmekte. Buna göre kendi planınızı yaparsınız. Oynamak isterseniz, yenilemek isterseniz de aynı şekilde yenileyebilirsiniz dostlarım veya farklı bir abonelikte de kullanabilirsiniz. Kampanyaları kaçırmamaya çalışın. Game Pass'in anlık olarak güzel kampanyaları oluyor. Zaten farklı sosyal medya platformlarında geziyorsunuz. Bunu göreceğinizi düşünüyorum. Sizlere Game Pass ile ilgili bilgiler aktarmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur dostlarım. Tekrardan yeni videolarda, yeni serilerde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.